Şimdi arkadaşlar, nesne yönelimli programlamada bir tane sınıf örneği yapalım. İçerisinde sınıf ve obje barındıran bir örnek yapalım beraber. İlk başta ne yapıyoruz? Bir tane sınıf tanımlıyoruz. Sınıfıma bir ad vereceğim ben. Sınıfımın adı okul olsun. Okul olsun istiyorum. Buraya okul yazıyorum. İki noktamı koyuyorum. Ardından bunu sınıfın arkadaşlar niteliklerini belirleyeceğim. Değerlerini belirleyeceğim. Bunun için ilk başta bir tane isim oluşturuyorum. Name diyorum. Öğrencilerin isimleri olması lazım. Boş bir kelime bırakıyorum. Bir de arkadaşlar yaş belirliyorum. Age eşittir 0 diyorum. Yaşını 0 olarak yazıyoruz. Şimdi bu sınıfın arkadaşlar objelerini oluşturacağım. Objeleri nasıl oluşturuyorduk? Bir tane x değil de p1 olsun. P1 eşittir diyorum. Burada okul sınıfımı çağırıyorum. Ardından şunu yapacağım burada. P1 nokta name'ini bunun arkadaşlar Berk yapacağım. P1 nokta age'ini, yaşını yani. Burada 0 değil de 22 yapıyorum. Sonra başka bir obje oluşturuyorum. Bu P2 olsun. P2 eşittir. Yine okulu alıyorum burada. Okul sınıfını kullanıyorum. Ardından P2 nokta name eşittir. Buraya Levent yazıyorum. Sonrasında P2 nokta age'i de arkadaşlar 19 olarak yapıyorum. Bunları yaptıktan sonra bunların çıktısını görmek istiyorum. Yani ben bu nitelikleri, değerlere erişmek istiyorum. Yaş ve sınıfın. Bunların çıktısını da şöyle yapabiliriz. Print deyip buraya arkadaşlar P komutu kullanarak yazacağım ben. P1 nokta name dedikten sonra buraya şuraya yine süslü parantez koyuyorum ve ardından P1 nokta age yaşındadır diyorum. Aynı işlemi diğeri için de uygulayacağım. Hatta şuraya alalım. Burada P2 nokta name P2 nokta age yaşındadır diyebiliriz. Buna baktığımız zaman Python class örnek nokta py çalıştırdığım zaman Berk 22 yaşındadır, Levent 19 yaşındadır yazılarını alabiliyorum. Sınıfların kullanımında arkadaşlar böyle bir örnek yapmış olduk. Dediğim gibi şuraya yorum yazalım bir de daha anlaşılır olması için. Burası obje. Hatta şunun yanına yazalım. P1 adında obje oluşturduk. Aynı şekilde arkadaşlar şu aşağıda P2 adında bir objemiz var. Yukarıda da bir sınıfımız var. Bu nesne yönelimli programlamada arkadaşlar temeli. Yani nesne yönelimli programlama yapacaksak eğer sınıf ve obje kullanmamız şart. Bu bir adım nesne yönelimli programlamada. Bir sonraki adımda kalıtıma bakacağız. Kalıtımda neler yapacağız ona bakacağız.